Argivit sunar.
Ben elli yıllık çocuk uzmanı ve otuz yıllık Türkiye'nin ilk yeni doğancılarından birisiyim ve yeni doğan sarılığının önemini sizlerle paylaşacağım. Değerli izleyiciler, yeni doğan döneminde birçok fizyolojik sorunlar vardır. Yani hiçbir sorun olmadığı halde yeni doğan döneminde görülebilir ki en sık görülen problemlerden bir tanesi de yeni doğan sarılığıdır. Hiçbir uyuşmazlık olmasa bile bebeklerin yaklaşık yüzde yetmiş beşinde, prematüre bebeklerin hemen hemen tamamında yeni doğan sarılığı görülebilir. Ancak yeni doğan sarılığı büyük çocuklarda ve erişkinlerde görülen sarılıklardan daha farklı olup çok nadiren patolojiktir. Genelde e, daha çok hani fizyolojik sarılık dediğimiz hiçbir sorun olmadığı halde bebeğin küçük doğmasına veya bebeğin e, henüz sindirim sistemi ve e, sistemlerinin yeterince gelişememesine bağlı fizyolojik olarak görülebilir. Veya bazen bebeklerin yeterince beslenememesi de buna rol aça-, yol açabilmektedir. Eski yıllarda ben yine tabii elli yıllık bir çocuk uzmanı olduğum için bin dokuz yüz doksanlı yıllardan önce yeni doğan sarılığı çok ciddi bir problem olarak karşımıza çıkardı ve ileride sorunlara yol açıp hatta çocuğun yaşam kalitesini etkileyebilirdi. Ama doksanlı yıllardan sonra bu konu çok iyi bir şekilde bilinmekte. Yalnız şu var ki her bebek taburcu olmadan önce mutlaka yeni doğan sarılığı yönünden e, tetkikleri yapılmalı. Hiçbir risk yaratmıyorsa aileler bilgilendirilerek evine gönderilebilir. Ama risk taşıyorsa en kısa zamanda tekrar kontrole çağrılır ve yeni doğan sarılığının tedavisi kesinlikle mümkündür. Burada e, ufak yani bazı sorunlar olan bebeklerde ışık tedavisi, daha ciddi olanlarda da daha başka kan değişimine kadar giden sorunlar olabilir ama çoğunda da hiçbir tedavi gerektirmeden izlenerek yeni doğan sarılığı olan bebekler sağlıklı olarak yaşama kazandırılabilir. E, ileriki dönemlerde yine bu konuyla ilgili daha detaylı bilgileri sizlerle paylaşacağız. E, bugün şimdilik hani bu konuda bir yanlış bilinen e, doğrular da vardır. Örneğin güneşe çıkarmak veya üzerinde sarı örtü örtmek gibi bu tip yaklaşımlarda hiçbir yararı olmadığını ve yeni doğan bebekte bir sarılık, gözle görülebilir bir sarılık gözleniyorsa, özellikle çocuk idrarını yeterince yapıyor mu, yeterince besleniyor mu, hareketleri yerinde mi, bu bulgularına dikkat ederek en yakın sağlık kuruluşuna başvurmanızda yarar olabilir. Evet, bu da bizim çözebileceğimiz sorunlardan birisidir. Hepinize yine saygılarımı sunuyorum.
Argivit sundu.